Zaman zaman anne babalardan e, çocuğumla nasıl sağlıklı oyun oynayabileceğimi, ona nasıl eşlik edebileceğimi bilemiyorum gibi çeşitli mesajlar alıyorum. Bu yüzden bugün size e, çocuğunuzla oyun oynamaya dair birkaç ipucu vermek istedim. Öncelikle çocuğunuzla oyun oynarken onu izleyin, dinleyin, sorularına cevap verin. Oyun sırasında e, onu izlemeniz, yorumlarını dinlemeniz ve ihtiyaç duyduğu yanıtları vermeniz yaptıklarının kabul edildiğini ve onaylandığını hissetmesini sağlar. Onun hayal dünyasına girin. Çoğu zaman çocuklardan biz yetişkinlerin dünyasına uyum sağlamalarını, bizim kurallarımıza göre hareket etmelerini bekleriz. Bir değişiklik yapıp siz onun yarattığı dünyada uysal bir oyun arkadaşı olursanız onlara durumu kontrol etme, kendi kurallarını yaratma, güç ve uzmanlık duygusu geliştirme imkanı vermiş olursunuz. Bir diğer önemli şey yönlendirme yapmamak. Yetişkinlerin çok fazla yönlendirmesi çocukları inisiyatif almaktan mahrum bırakabilir. Hatta onları yetişkinlik hayatlarında dahi ne yapmaları gerektiğini söyleyen kişilere bağımlı hale getirebilir. Sormadığı sürece yanlışlarını düzeltmeyin. Mesela bir dükkana tabela hazırlarken ismini yanlış yazdığında manav yerine manva yazmak gibi olabilir bu mesela. Eğer çocuk size e, doğru yazıp yazmadığını soruyorsa tabii ki onu düzeltin. Ama oyun esnasında geri bildirim istemeyen çocuk için düzeltmeler cesaret kırıcı olabilir ve hatta e, sizin oyuna dikkat vermediğinizi hissettiği için buna sinirlenebilir. Oyun sırasında bir diğer önemli şey e, onun güç dengesini tersine çevirmesine izin vermek. Yetişkinlerin korkaklık, e, beceriksizlik, tuhaflık ya da güçsüzlük gibi halleri çocukların kendi içlerinde yaşadığı güçsüzlük hissini e, boşaltabilmelerine yardımcı olur. Role girin. Onun size biçtiği rol her neyse ona bürünün. Çocuğunuz sizden bebek olmanızı istiyorsa olun. Yerlerde yuvarlanın, ağlayın, emekleyin. O an sizden bebek olmanızı istiyorsa belki de kendini e, bir bebekten çok daha güçlü olan anne rolünde hissetmeye ihtiyacı olabilir. Onun yönlendirmelerine uyup çaresiz bebek rolünü oynamanız onun için sağaltıcı olacaktır. Ve son olarak söylemek istediğim şey, birlikte bolca gülmeyi unutmayın. Gülmek gerginlikleri ve korkuları alır, yerine rahatlama hissini koyarak çocukla ebeveyn arasındaki bağı güçlendirir.
Bu küçük ipuçları umarım size yardımcı olur. Daha farklı anlatmamı istediğiniz, bahsetmemi istediğiniz konular varsa yorum yapabilirsiniz. Bana mesaj gönderebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.